Genç kadınları kültürümüzle etkiledikten sonra, Vesta kızlarına rahibelere saldırdıktan sonra, Leylakları yaktıktan, bulutları gömdükten sonra, Elimize ne geçti? Elimize ne geçti? Akademide bir koltuk ve bir de çek defteri. Akademide bir koltuk ve bir de çek defteri. Çek Mustafa çek çek, çek çek rakı çek. Senin ömrün hep böyle çekmekle mi geçecek? Çek Mustafa çek çek, çek çek rakı çek. Senin ömrün hep böyle çekmekle mi geçecek? Çek Mustafa çek çek, çek çek rakı çek. Senin ömrün hep böyle ahkam kesmekle mi geçecek? Çek Mustafa çek çek, çek çek rakı çek. Senin ömrün hep böyle çekmekle mi geçecek? Müzeleri havaya uçurduktan sonra, ün peşinde koşup o kadınla yattığımızı düşledikten sonra, gazetelere geçsin diye adımız yalvar yakar olduktan sonra, elimize ne geçti? Elimize ne geçti? Akademide bir koltuk ve bir de çek defteri. Akademide bir koltuk ve bir de çek defteri. Çek Mustafa çek çek, çek çek rakı çek. Senin ömrün hep böyle çekmekle mi geçecek? Çek Mustafa çek çek, çek çek rakı çek. Senin ömrün hep böyle ahkam kesmekle mi geçecek? Çek Mustafa çek, çek çek rakı çek. Çek bir de benim için akademik rakı çek. Çek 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 çek, çek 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 çek. Senin ömrün hep böyle çek kesmekle mi geçecek? Çek Mustafa çek çek, çek çek rakı çek. Senin ömrün hep böyle ahkam kesmekle mi geçecek? Çek Mustafa çek çek, çek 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 çek. Senin ömrün hep böyle çek kesmekle mi geçecek? Çek Mustafa çek çek, çek çek rakı çek. Senin ömrün hep böyle rakı içmekle mi geçecek? Çek Mustafa çek çek, çek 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 çek. Senin ömrün hep böyle çek kesmekle.